Şimdi yarışacak olanların gözleri kapalı olacak. Ve buraya eşleri getirecek onları. Gözler açılsın. Görüyorsunuz önünüzde pis fayans var. Üçüncü görevimiz peluş ayı temizlemek. Bu görevden sonra altın acaba hangi ekibin olacak?
Bunu nasıl yapacağım? Bana onu söyler misin?
Deterjan kullanırken dikkat edin. Peluş öyle bir köpürür ki vallahi elinizde kalır.
Erkekler de hırslı ya.
Evet, temizlik kokuları gelmeye başladı.
Yani sizi germek istemiyorum ama biraz acele edin.
Üç, iki, bir.
Üç, iki, bir, eller havaya.
Benim gözüme leke gibi geldi.
Bir göz doktoruna görün bence. Görüntü hoşuma gitmedi. Arkadaşlara da şok oldum. Yani hiç ağızlarının tadını bilmiyorlar bence.
Şu anki yapılan iş bence yarım iş. Onun için puan muhabbetine hiç girmiyorum. Ama bu işiniz yarım iş. Her zamanki gibi.
Her zamanki gibi. O yüzden mi bu burada? Bir bak bakayım.
Ve kenarında da aynı Bak lafım bitmedi lütfen lafı kesme.
Ya tamam da yani şu, şu an açık, Açık oy kullanmanızı açıklayın siz.
Lafımı kesme. Bir sussana. Sus.
Bizim tam puanımız
Yaparsın Bilirim yeni bölümüyle yarın T V sekiz'de.